Niye öyle bakıyorsunuz Zuhal Hanım?
Fikri abla.
Zuhal Hanım onu ben yaptım size.
Bunu bana nasıl yaptın? Bunu bana nasıl yaptın Fikriye?
Çok özel yaptım. İştenlikle yaptım. Kendi ellerimle yaptım
Deryacığım teşekkür ederim.
Afiyet
size.
Ellerine sağlık.
olsun.
Teşekkür ederim.
Bir tabak dolusu miksere de getirdik herhalde.
Afiyet olsun.
Filiz teyze söylemiş, çınlatmış işte ne
Bana hiç göstermeyin bari. Artık
Aa,
bileyim yani öyle deyince.
ben bu işten sıkılmaya başladım.
ama
Hiç benim gözüm
Ama
dünden beri.
görmesin.
özellikle bu sizin için özel.
Ay çok teşekkür ederim de.
Demin de söylediğim için ben özellikle sizin için geldim.
Ay bana özel olmuyor. Bakın mikser, bakın bakın lütfen polemik yap hanımefendi.
Lütfen.
Demagoji yapıyorsunuz. Lütfen.
Ama mikser bey
Şimdi bu mikser bey bir kere bu beni zaten sinirlerimi zıplatıyor. Bu bey
ama bana gelecek 1,5 aylığına. İki de tavuğu varmış, yumurtlayacakmış.
1,5 aylığına nereye
Evet.
Feride ile Naide'yi de getiriyormuş.
geliyor? Yavaş gelsin.
Ücret de vermeyecek bize.
Efendim?
Pansiyona geliyor 1,5 aylığına.
Aa,
İki de kızı varmış,
İki tavuğunu da getiriyormuş.
bir şey söyleyeyim mi?
yumurtluyormuş.
1,5 aylığına gidiyor. 2 ay sonra pansiyonu elinizden alır. Bir bakarsınız kendi üzerine yapmışsınız pansiyon.
Ama iki tane tavuk getirecekmiş, akşam sabah yumurtluyormuş.
Ha öyle mi kandırıyor sizi?
Çok
Birinin adı Naile.
Vallahi
Naile'nin de
kızdırırsa da etini keseceğiz.
ben de Naile'nin buraya...
getiriyormuş Zuhal Hanım.
Naile.
Ne Naile'nin ne Feride'nin daha 2 yumurtasını yemiş değilim. Bak bir ay oldu başlayalı. Hiçbir şeyini görmedim. Hiç.
Aa, bizi
Filiz abla
Hiç.
kandırıyor.
çok kızarsa ama kesin tavuğu kestirirler.
Hiç.
Tavuğu keser yeriz.
Tövbe Allah yarabbim.
Desene şey nerede beleş oraya yerleşirse mikser.
Evet, nerede beleş orada.
Diyorum bak söylüyorum anlamıyorsunuz.
Çok fenaymış.
Şimdi kendisine siz getiriyorsunuz ya o bana özel olmuyor. O mikser ve bana geliyor.
Aa. Yok bunu size özel yaptım.
Ben bir saniye ne oluyor biliyor musun? Ben kendimi onunla aynı kefede hissediyorum. Aynı yerde hissediyorum ve sinirimi bozuyor.
Yok siz daha özelsiniz. Siz daha özelsiniz Zuhal Hanım.
Ben geldim.
Lütfen.
Hoş geldin.
Sesinizi duydum ve geldim.
Gel gel kız çok güzel.
Gel canım gel böyle gel.
Kayınvaliden seviyormuş gel gel.
Hemen şunları
Zuhal Hanım nasılsınız?
çok
Kambersiz düğün olur mu?
Evet.
İstemediğin ot dibinde bitermiş ve daha birçok laf var bununla
Adı.
bittim. Daha
ilgili söyle.
Aynen öyle.
yemeğe girişmeden bittim.
Bitirdi değil mi seni?
Evet bitirdi.
Hayır.
Sorularıyla yedi beni.
Buna izin vermeyeceğim.
Başlangıç bu. Hayır, arabam kaçtı benim. Arabam kaçtı. Nereye gitti bilmiyorum.
Kendisi kocaya mı kaçtı araban?
Kaçıyor. Bilmiyorum.
Kız nereye kaçtı?
Kaçtı arabam.
Market arabası.
Ben giyinip geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Hadi gel. Nereye kaçtı araba?
Bir arabaya sahip çıkamayan gelin nasıl yemek yapacak merak ediyorum.
Ya bırak. Kim bilir neler yaptın da kızın allak bullak ettin.
Kesin mikser kafasını karıştırmıştır kızın.
İşte siz verin daha işi.
Evet,
Bunu
Aynen.
evet.
neden öyle oluyor biliyor musunuz?
Lütfen.
Söyleyeyim. Sabahtan buna basıyorsunuz karbonhidratı, köfteyi, dolmayı. Bu bir enerjiyle fırlıyor. Enerjiyi atmak için orada gelen haşatı çıkıyor.
Bilseydim getirir miydim? Biz
Sormayın Zuhal Hanım, sabah sabah Antep usulü tavuklu dolma yapmışlardı, onu yedim. Eyvah! Zuhal Hanım'a söylemeyin demişlerdi, unuttum.
sadece bunu getirdim. Şaka yapıyorum.
Biliyorum biliyorum. Öyle bir o dolmanın kokusunu ben 5 kilometre.
Turşu da kapalıydı, açamadı.
Bu arada kameramanlarımız kadın, fark ettiniz mi?
Evet.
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 Sağlığı oldu zaten bizde.
Göz açtı.
Dünkü kayınvalidemizin beyi efendim mikser hariç demiş. Diğer orada hiçbir erkek cinsini görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Erkek sinekle girmesin bahçeye, cama kapıya demiş.
Apo.
Tabii tabii.
O yüzden makyaj yapmadı herhalde. Ben makyaj yapmam dedi çünkü.
Oo, sen çok büyük
Kim?
Aa, vurdu gol oldu.
konuştun ama.
Ama öyle dediler. Ben dedi makyaj yapmam dedi.
Ben de biraz solgun gördüm. Ben yapmıyorum makyaj dedim. Saygı duyarım ona bir şey.
Biraz mı solgundu?
Evet kayınvalide dün
Ay lütfen.
Aslında gelini yemeği yetiştiremedi. Ondan olmuştur.
Hayır yetiştirdi de çok bitkinlerdi.
Çok yorgundum. Ecem'in gerilmesi beni çok gerdi. Ecem modu düşünce ister istemez benim de düştü. Yani yorgunluk da vardı, ilk günün heyecanı da vardı. Her zaman gelinimin arkasındayım. Yine diyorum çok büyük haksızlık yaptınız. Resmen masamı muhtarlık seçimine çevirdiniz. Umarım inşallah bugünkü gelinimizin tabakları özel ve güzeldir.
Dün neler oldu neler.
neler oldu? Sen buradaydın.
Kızımız dün biraz panikledi. Galiba yetiştiremeyeceğim diyerek moralini de bozdu.
Hadi ya.
Hayır bir de bize düşük puanlarla geldiniz zaten. Biz orada Zuhal Hanım kimse kimseyi tanımıyor ki.
Ay kayınvalide dedi ki yemeyin bırakın. Bırakın kalsın dedi.
Biz bıraktık.
Evet, biz şoka
Aa, öyle miydi?
O yüzden ben bir puanını
uğradık ya
Hatta Filiz
kestim.
söylediğinde.
Hanım dedi ki bir puanını kestim ondan
Evet,
Kimse
ben dedi.
söyledi kendisi.
yemedi.
Nasıl öyle bir şey söyler Zuhal Hanım, lütfen ya.
Valla ben de hoş karşılamadım. Sinirlendi işte bir an o da ağzından çıkanı.
Aa,
Haşlama azıcık iri olur.
şey yapmaması gereken bir şey.
Bir de sote
Yemeğin
Çok
olmuş bildiğin.
bırakın şimdi yemediler beğenmediler hiçbir şey.
yanlış.
Yemeğin bırakın.
O
Ama bakın yuvalama.
Ama yemeyin dedi.
puanından oldu o da.
Bakın yuvalamada kimisi bakın pirinci etiyle karıştırırlar aslında minik minik etle karıştırılır.
Evet.
Ondan sonra onunla böyle hafif bir köfte kıvamına getirir veyahut sadece pirinç de koyanlar var.
Evet.
Ama içinde pirinç mutlaka olmalı yuvalamanın. Adı üstünde yuvalayacaksın, nohut kadar olacak onun büyüklüğü.
Onda yok.
Melike pirinci şey getirdi, özel olarak getirdi, kendisi yaptı.
Nohut kadar. Dünkü kuşbaşı kuşbaşı minik minik etler dana etinden şey gibi olmuştu. Düğün çorbası gibiydi.
Evet, düğün çorbası gibi. Kesikti bir de.
Kesilmişti maalesef.
Evet.
Dünkü yuvalama çorbası güzel değildi. Ya bir kesilmiş, bir de efendime söyleyeyim yani böyle içinin malzemesi tam güzel denk gelmemiş.
Benim dün yuvalama çorbam için kesilmiş dediler. Kesinlikle kesilmemişti. Hani havanın sıcaklığından belki biraz etkilenmiş olabilir ama izleyince görecekler asla kesilme olmamıştı. Bu konuda bir haksızlık yaptılar.
Çıtır tavuk yapmış. Şimdi kanat evet elle yenir. Biz normalde yeriz.
Hayır, hayır.
Ama şimdi yarışma programı tamam elle de yenilir.
Pişmemişti Zuhal Hanım lütfen.
Ama maalesef tavuk da pişmemişti. Ben de bir sıyırdım kıpkırmızıydı.
Hala kadın hala bıçakla kesiyor yemek için.
Herkesin kadar şanslı değil Filiz teyze, lütfen. Yani herkesin gelini Mardinli değil yani.
Aya diyeceğim nazar da değmesin inşallah rast gitsin de.
Evet.
Melike de ağır Zuhal Hanım.
Yok be.
Gerçekten ağır.
Öyle bir şey olamaz. Hayır, olamazdı.
Olamaz değil mi? Rahattır biraz dedi ama.
Ama ben varım yanında.
Ya bugün o kayınvalide şey yapacak.
Evet, ben onun eksiklerini göreceğim.
Hızlandırır o. Tempo tempo.
Biz onu orada gördük provada. Çok iyiydi, harikaydı.
Evet.
Burada da
Senin yemeklerin nasıl?
Böyleydi hamur.
<laughs> Benim yemeklerim de güzel.
Zuhal Hanım.
Birbirimize bakıyoruz.
Niye onay bekliyorsun?
<laughs>
Güzel değil mi? Güzel değil mi benim yemeklerim? Güzel değil. Ne olur ablalarım, abilerim.
Önemli olan...
Daha kayınvalidesini tanımıyor Zuhal Hanım.
Nasıl tanımıyor?
Kayınvalidesini hiç görmemiş.
<laughs> Hayır, henüz görmedim. Ama kendisine buradan kocaman kocaman selamlar gönderiyorum.
Gerçek. Nasıl hiç görmedin?
Ben geldim.
Bu işte bir iş var. Dur ben çözeceğim seni.
Gelin hanıma alkış.
Aa küpelere bak yerim, çok tatlısın. Sana bir kanım kaynadı benim.
Teşekkürler.
Bir sevdim ben seni.
Benim de size.
Vallahi bak sempati duydum. Yani bütün gelinlerimiz çok tatlı da sende böyle farklı bir enerji alıyorum.
Teşekkür ederim.
O enerjiyle seni arka tarafa tezgaha doğru yolluyorum.
Teşekkür ederim.
Bir bak bakalım.
Belki birazcık
Her şeyini çıkarttı kuzen.
Ben şöyle bir bakayım. Süremi öyle başlatın.
Bir bak bir bak.
Bir rahatlayayım.
Tabii tabii kolaçan et etrafı.
Evet.
birazcık hepsini ekmek de burada.
Böyle yapıyoruz Zuhal Hanım.
Neyini tamam.
Burada şey var, tatlının krema şeyi var.
Melikeciğim biz gidiyoruz.
Karamelizesi var.
Ayak altında
Aa, gidiyor musunuz?
Hamur böyle.
Ayağınıza sağlık.
kalmayalım. Yanındayız. Bir şeye ihtiyacın olursa geleceğiz.
O ne ya? İki elle çalışıyor.
Tamam.
Yardım edeceğiz sana,
Bir yandan
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
tamam mı? Hadi sana başarılar diyorum.
hem hamur yoğuruyor.
Güveniyorum sana.
Hadi görüşürüz.
Süper. Nereye Fikriye?
Ablam gözün
Kaçtın?
Ya yalnız bırakalım, rahat çalışsınlar.
onda olsun. Teşekkür ederim.
Kaynana zaten çok
Hadi haklısın.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Senin kaynanan var mı?
var.
Bunların kayınvalidelerde bir iş var ha.
O da sorun.
İkisinde kayınvalideden bir duruyor.
Biz seviyoruz kayınvalidelerimizi.
Anladım anladım.
<laughs>
Hadi Derya görüşelim.
Bana her şeyi anlattılar Zuhal Hanım, biliyorum.
Onu da mı?
Evet.
Oğlum kadınların muhabbetine nasıl giriyorsun sen?
Kendileri anlatıyor.
Niye?
Miksercim gel sana anlatalım diyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.